Yalnızlığım benim. Aynaların uçurumunda ışık kadar ürkek, sonsuzluk gibi serin yalnızlığım benim. Durgun karanlığında neden bu kadar sıcak? Sükutu okşayan ellerin, yalnızlığım benim. Feleğin akışında çözülmeyen bir ilmek, paylaşılmayınca kendin, yalnızlığım benim. Yaldızın takıldı başa, ateşin bilmez dinmek, cezası gariplik mücrim, yalnızlığım benim. Neylesin ki dünya, dolmuyorsa yaşamak, şahitsizdir bu yemin, yalnızlığım benim. Bahçendeki feza hangi mezara sığacak? Ölüyorsam baharleyin, yalnızlığım benim. Aynaların uçurumunda ışık kadar ürkek, sonsuzluk gibi serin, yalnızlığım benim. Ey mahfuz mahrem, hangi körlük yarının sınırına eş? Ama sen, perdenin ardında saçılan güneş, senin gölgende kamaşıyor, yanmasın diye gözlerim, birbiri ardına uyanıyor, mahmur kanatları bilinmezin. Soyunan sabahın teninde kavruluyor, ışığın erittiği çift menfez, çıplak bir aşk oluyor, terkibi göze görünmez. Çınlayarak vehmine düşüyor, sağanaktan bir yudum, ufukta beliren arınmak istiyor. Öyleyse özgürleşsin umudum. Hürriyet istilasıyla kaplanıyor, gecenin menzilinde müphem. Aydınlık isyanı mıdır şüphen, yoksa ay mıdır göğü delen? Ey mahfuz mahrem, hangi körlük yarının sınırına eş?